Haddeke linnâs. Yavrucuğum, oğlum, insanlarla konuşurken böyle sırtını vererek konuşma. Mütevazı ol. Yüz yüze. Tebessümlü. Efendim. Bir şey söylüyorsun. Acaba böyle konuşma işte. Konuşma adabı. Değil mi? Büyüklere karşı nasıl davranacaksın? Küçüklere karşı nasıl davranacaksın? Büyüklere karşı nasıl hürmetkar olacaksın? Küçüklere karşı nasıl şefkatli, merhametli olacaksın? Böyle ol. Ve lâ temşi fil ardı meraha. Yeryüzünde kibirlene kibirlene, böbürlene böbürlene, büyüklene büyüklene yürüme. İnna Allah la yuhibbu külle muhtalin fahur. Allah Celle Celaluhu Allah'a karşı kibirlenip rükû etmeyenleri, efendim, insanlara karşı böbürlenip tepeden bakanları sevmez. Allah bu huylardan bizi korusun. Vaksıt fî meşrike, yürüyüşünde mutedil ol. Mütevazı ol ama temelde miskin gibi de değil ha. Öyle temelli şey değil. Vakurunu koruyacaksın. Efendim, mütevazı. Ve vagdut min savtik, sesini de biraz kıs. Fazla bağırma. Okurken, konuşurken, davet ederken böyle. Geçen birisi diyor, hoca sen de bağırıyorsun diyor. Ya, hoca melek değil, hoca da tamam ben de varım, ben de kabahatliyim işte o zaman. Bizim Cemil Hoca Sörez'de imamken çıktım diyor, baktım birisi bekliyor camide dışarıda. Ya ne bağırıyorsun demiş. Ya işte sizi uyarma uğraşıyorum o da demiş. Ya ben sen dediklerini 25 senedir dinliyorum, 40 senedir dinliyorum. Hadi gücün yetiyor git kahvedekilerine bağır diyor. Haklı, o da haklı. E oraya da gidemiyorsun. Ondan sonra zavallı buldu Müslümanlar bağır dursun. Sesini azalt. Şefkatli, merhametli. O kötülük yapanın kişiye kızmıyoruz biz. O kötülüğe kızıyoruz. Ona acıyoruz aslında. Bütün peygamberan nizam salavatullahi ala nebiyina ve aleyhi mecmain kafirlere acıdığı için la ilahe illallah itikadına çağırdı. Kızdığından değil, kızsa zaten ne olursa olsun. Değil mi? Sesini çok yükseltme. İnne enkerel esvat le savtul hamir. Zira seslerin en çirkini, çok affedersiniz, eşek sesidir. Bağırarak eşek sesine sesini benzetme. Hala kulağımda Ali Hoca sesine sene 62. Gelmiyordun dinlemeye o zaman ha.
76'da dinliyordum hocam.
Ve 76, 62'de gelmiyordun. Ulu Cami'ye 7-50 sene imamlık yapmış bir Lazali Efendi vardı. Çok cesur bir şey. Allah rahmet eylesin. Şimdi gidiyorum oradan dinliyorum hem de kopya çekiyorum. Ha. Talebeler çok meşhur o. Gerçi yazı bilmiyorum da ezbere kopya çekiyor. Tam Taşkürsü'de konuşuyorlardı. Taşkürsü'de tam müezzinliğin karşısında.
Bu ayetten mi okuyordu o zaman? Şimdi bak unutmuşum. Tam müezzinlere bakarak. Ulu Cami müezzini oldun diye eşek gibi bağırma. Bağırma eşek gibi. Müezzine de zavallı sırt böyle. Yani kavga edecesine değil. Merhamet, şefkat. Cenab-ı Hak biz ana baba olarak şu metotları yerine getirmeye bizi muvaffak eylesin.